Arkadaşlar selam. Sonunda şu hayal ettiğim videoyu çekebiliyorum. Ve normalde fotoğraf çekiyordum. Işık güzel olunca dedim ki hemen bir video çekmeliyim. O yüzden bunu hemen bir videoya döndürdüm. Gerçekten bu kanalda her videoma şey diye başlıyorum dikkat ederseniz. Bana en çok sorulan sorulardan biri, en çok istenen video. Yine aynı başlayacağım tabii ki de ama gerçekten yurt dışına gideceğim üniversite için belli olduğundan beri bana en çok atılan mesaj ve sorulan soru işte nasıl kazandın, nasıl bir süreçti bilmem ne falan filan. O yüzden bu süreci şeffaf bir şekilde size anlatmak istedim. Başlıyorum. Arkadaşlar önce biraz kendi üniversite hayatımdan ve bu sürece nasıl başladığımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü eğer bu durumda olan biri varsa ya da şu an Türkiye'deki bir sınava hazırlanan varsa belki hani benden yola çıkarak böyle bir karar verir. Ne zaman? 2021 yılında işte ben 2004 doğumluyum. 2 yıl önce üniversite sınavına hazırlanıyordum. Benim Türkiye'de kalacağım kesindi ve ben Türkiye sınavına hazırlandım uzun bir süre. Ciddi anlamda özel ders aldım, dershaneye gittim. İTÜ istiyordum çok fazla ben. Ama özellere de okey diyordum. Hani şey kafasındaydım. Hani ben İTÜ istiyorum da hani özel olursa da okey falan diyordum. Üniversite sınavına girdim. O burun kıvırdığım özelde bile istediğim bölüme giremiyordum neredeyse. Zar zor giriyordum ve ben aşırı şok oldum üniversite sınavının açıklandığı gün. Hani fotoğrafını bulursam göstereceğim. O kadar ağlamıştım ki göz kapaklarım Mesut Özil'e benzemişti yani. Yani çok kötü bir sonuç değil aslında. 300 bine girmiştim yani ama ben net bir şekilde 100 bine gireceğimi düşünüyordum. Beklenmedik bir sonuç oldu yani. Sonra ben ağla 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 depresyon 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 ne yapacağım? Mezuna kaldım. Hiç böyle yurt dışına gitme planı falan yok. Çünkü bizim ailede de konuşulan bir şey değil bu yani. Benim ablam da burada okudu falan filan. O yüzden mezuna kaldım. Gittim yine yaz tatilim bitti. Ben Bodrum'daydım. Ben her sene arkadaşlarımla Bodrum'a tatile gidiyorum. Bodrum'daydım. Bodrum'da sınav sonucumu öğrendikten sonra İstanbul'a geldim ve dershaneye yazıldım. Çok güzel bir süreçti. Ah, tüylerim dikenleniyor şu an düşününce. O kadar ağlıyordum ki o süreçte. Şimdi düşününce kendime gelemedim. Her neyse. Geldim dershaneye yazıldım. Eylül ayı benim dershaneden de çok yakın bir arkadaşım var. Sena. Çok yakın arkadaşlarımdan biri. O da mezuna kaldı. Biz beraber mezuna kaldık. Eylül ayı geldi. Dershaneye gidiyoruz falan. Hala boş. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Ekim ayı geldi. Hiçbir şey yapmıyorum. Kasım ayı geldi. Hiçbir şey yapmıyorum. Bir şey kafasındayım. Hani ne zaman ders çalışmaya başladım? Çünkü ben öyle bir psikolojiye girdim ki çalışmıyorum. Hani ne rahatlığım var bilmiyorum. Çalışmıyordum ama yani. Çalışmıyorum. Sonra bir gün babam işte ailelerde şu vardır ya anne babalarda kendi yaşıtlarından duyduğu bir şey onlara çok mantıklı gelir. Mesela siz aynı şeyi söylerseniz hiç mantıklı değil ama onların yaşındaki biri söyleyince aa bak böyle böyle bir şey duydum der. Babamın yakın bir arkadaşının çocuğu yurt dışında okuyormuş işte bazı bir şeyler anlatmış bilmem ne falan. Bir gün de babam bana işte hani çocuğun numarasını verdi. Dedi ki istersen bir konuş. Hani bak böyle böyle bir şey varmış. Ben de dedim ki ne alaka? Hani benim ailem Bizim ailede mesela benim çok katı bir ailem yok ama şöyle kurallar vardır. Tek başına yaşayamazsın evlenmeden önce. İşte ben de şey kafasına girdim. Hani yurt dışına gidersem nasıl olacak bu falan. Sonra ben o babamın numarasını verdiği çocukla konuştum bilmem ne falan filan bir sürü şey öğrendim. Bana danışmanın numarasını attı ve ben bu sürece başladım. Yani bu sürece ne zaman başlamış oldum? Ocak ayında falan. Ocak, Şubat. Aynen. Ocak ya da Şubat ayında bu sürece başlamış oldum. En başından şimdi sürecimi anlatıyorum şeffaf bir şekilde. Arkadaşlar şimdi en şeffaf şekilde böyle bir şey düşünüyorsanız neler yapmalısınız, nasıl hazırlanmalısınız, kimle konuşmalısınız, hangi sınavlara girmelisiniz, artılar, eksiler, burs imkanları, işte okullar falan hepsinden bahsetmek istiyorum. Önerebileceğim şey, eğer şu an lisedeyseniz ortalamanızı yüksek tutmanız kesinlikle. Çünkü yurt dışındaki okulların istediği bazı şeyler var ve bu şeyler belli başlı şöyle. Ortalamanızı yüksek tutmanız. Lise ortalamasına gerçekten çok fazla önem veriyorlar. Okulunuz çok fazla önemli değil. Tabii ki böyle işte Robert, Üsküdar Amerikan bilmem ne böyle daha yurt dışıyla bağlantılı okullarsa tabii ki bunlar dikkate alınıyor ama normal bir devlet okulunda da okusanız, kolejde de okusanız ortalamanız çok yüksek avantaj sağlıyor size. Benim de ortalamam çok yüksekti. Ben normal bir koleje gittim ve açıkçası hani notlarım iyiydi yani. O konuda rahattım. Benim lise ortalamam yüksekti. Bu bana bayağı bir fayda sağladı yani. İkinci yapmanız gereken şey ise kesinlikle, bunu her yurt dışı videosunda duyarsınız, sosyal etkinlikler ve CV'niz. Böyle bana gerekenler listesi vermişti ve listede şu yazıyordu. CV'yi doldurabilecek herhangi bir kurs ya da aktivite belgesi. Yani böyle şeyler oluyor işte, kulüpler, okul kulüpleri, işte fidan dikme etkinliği, işte bilişim dersiyle alakalı bir proje, yok TÜBİTAK, yok işte Teknofest'e hazırlanmak. Bunlar gerçekten çok önemli sizin CV'niz için. Hiç bunları böyle sallamamazlık yapmayın. Ben asla yok öyle bilmem ne etkinliği, şudur budur. Lise hayatımda hiç öyle şeylere meraklı bir insan olmadım. Sosyal olmadığımdan değil. Ben çok sosyal bir insandım ama umurumda değil. Çünkü Türkiye eğitim sistemi neye bakıyor sadece? YKS. Sizin umrunuzda değil yani yaptığınız etkinlikler, bir spor faaliyetleriniz bilmem hiç önemli olmadığı için ben bu bilinçte yaşamadım liseyi. Ama yurt dışında gerçekten size şunu söylüyor yani okullar. Okey, derslerin iyi olabilir ama seni neden biz alalım okulumuza? Yani biz sadece öyle robot gibi ders çalışan insan istemiyoruz diyorlar açık açık. Bu en iyi okuldan ya isterseniz Harvard'a başvurun, isterseniz en kötü, en gitmek istemeyeceğiniz ülkede en saçma üniversiteye başvurun. Hiçbir şey fark etmiyor. Tamamen sosyal etkinlik ve çoğu şeye önem veriyor. İkinci olarak böyle bir sürece başlamaya karar verdiyseniz bir danışmanla çalışmanızı öneririm. Bir danışmanlık şirketiyle. Yurt dışı danışmanlık şirketleri bazen çok uçuk fiyatlar isteyebiliyor ama kendinize uygun bir danışmanlık şirketi size gerçekten yardımcı oluyor. Bu danışmanlık şirketi neden lazım? Arkadaşlar bu üniversitelerin o kadar garip mailleri var ki mesela bir maile bakmazsanız kaydı kaçırabiliyorsunuz ve üniversiteye gidemiyorsunuz. Bir sınava girmezseniz, bir sınav talimatını yanlış okursanız hani bunlar o kadar mail atıyorlar, o kadar iletişime geçiyorlar ki ya da bazen mesela o kadar uzun şeyler atıyorlar ki okuduğunuzu anlamıyorsunuz mesela. İngilizceniz mükemmel olsa bile 40 sayfalık size sınavla ilgili bir şey atıyor mesela. Okumuyorsunuz, dikkat etmiyorsunuz ve o aslında Çok kötü geri dönüşlere sebep oluyor size. O yüzden danışmanlık şirketleri, yurt dışı danışmanlık şirketleri, direkt internete yazsanız oturduğunuz yerde bile illa bir tane vardır. Bu konuda size çok yardımcı oluyor. Çünkü hangi sınavlara gireceğinizi, hangi okullara başvuracağınızı, o okullarda nasıl okuyabileceğinizi, size ne gerektiğini, vize için ne yapmanız gerektiğini falan filan bu konularda gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Ve ben tabii ki halledebilen vardır ama bu yurt dışı işlerinde benim çevremde en azından tek başına halledebilen bir kişi daha görmedim. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Hani var mıdır tek başına gelen? Tabii ki vardır ama ben yapamazdım açıkçası bu süreci tek başıma. Kesinlikle bana destek olması gereken biri vardı. O yüzden şu an eğer böyle yapmanız gerekenler listesine bakarsak bir danışmanlık şirketi bulmak en başta. İki, zaten bunu danışmanlık şirketleri size söylüyor ama iyi okul ortalaması ve sosyal etkinlikler. Bunlar kesinlikle başlamanız için gereken en önemli adımlardan biri. Bu adımları tamamladıktan sonra ne oluyor? Siz istediğiniz bölümü söylüyorsunuz ya da nasıl bir bütçeyle okumak istediğinizi söylüyorsunuz, hangi ülkede nasıl bir şey okumak istediğinizi, hangi dilde okumak istediğinizi söylüyorsunuz. Danışmanlık şirketleri genelde size o ülke ya da o bölümle alakalı okulları sıralıyor. Siz onun içinden işte bu konumuna bakıyorsunuz, okulun eğitim şeyine bakıyorsunuz. Okulları seçiyorsunuz aslında bir nebze. Bazı mesela ülkeler olarak bazında bakarsak mesela benim çoğu en yakın arkadaşlarım Londra'da okuyor. Ben İtalya'da okuyorum. Amerika'da okuyan tanıdığım da var. Çoğu ülkenin sınav sistemi değişik. Mesela Amerika için genellikle SAT'ye giriyorsunuz. SAT genel olarak çoğu okulda geçerli olan bir sistem. Mesela İtalya'da bir okula başvururken de SAT sizin işinize yarıyor. İngiltere'de başvururken de işinize yarıyor. Amerika'da başvururken de işinize yarıyor. Ama bazı ülkelerin zorunlu sınavları var. Ben mesela İtalya'nın zorunlu sınavına girdim. Burada YKS gibi bir sınav var ama sistem şöyle. Siz hangi bölümü okumak istiyorsanız o bölümün sınavına giriyorsunuz. Mesela ben ekonomi okumak istediğim için matematik, İngilizce ve mantık sınavına girdim. Üçü böyle 40 soruluk bir sınava girdim aynen. Bu 40 sorunun içinde matematik, İngilizce ve mantık vardı. Matematiği gerçekten bizim ülkemizin sistemine göre gerçekten kolay bir sınav. Asla hiç burada işte çok zor bir süreç bilmem ne demem. Tabii ki bazı okulların, bazı ülkelerin sınavları zordur belki benim girmediğim ama İtalya'da benim girdiğim sistem sınavı ya TOLC diye okunuyor ya TOLC diye okunuyor. Buraya yazılışını söylerim çünkü herkes farklı bir şekilde söylüyor. Benim girdiğim sınavın matematiği gerçekten kolaydı. İngilizcesi bence zordu. Benim İngilizce hocam da bu gerçekten C1, C2 seviyesinde bir paragraf demişti mesela benim girdiğim sınavdaki bir şeye ve ben çok zorlanmıştım bir tek. Çünkü şöyle oluyor. Size böyle kocaman bir sayfa paragraf veriyorlar ve ondan sonraki 5 soruyu okumak için geri dönüp o paragrafa geri soruya dönmelisiniz, geri paragrafa dönüp geri soruya dönmelisiniz. Benim kafam çok karışmıştı ve ben onda bir tık zorlanmıştım. Mantık da şöyle. Benim kendi Türkiye sisteminde hazırlandığım sınavda alışık olmadığım bir sistem olduğu için mantığımla düşünmek. Ben genelde ezbere dayalı çalıştığım için YKS'ye biraz zorlanmıştım mantık sorularında da ama YKS, AYT ile karşılaştırırsak gerçekten bütün dürüstlüğümle söylüyorum onda biri kadar zor diyebilirim AYT'nin. Gerçekten yapılamayacak bir şey değil yani. 2 ay adam gibi bir çalışmayla halledilmeyecek bir sınav değil kesinlikle. İtalya bazında.
Onun dışında İngiltere'de ne sınavlar gerekiyordu? Galiba SAT gerek, IELTS gerek, fizik, kimya, AP sınavları vardı galiba, fizik, kimya. Şimdi ben kendi okuduğum ülke bazında anlatıyorum ama genel olarak ülkelerde dediğim gibi en önemli sınav şeyleri genelde SAT ve IELTS oluyor. IELTS'te her üniversitenin genelde İngilizce okuyacaksanız istediği sınav sistemi oluyor. IELTS genelde 6 üstü, 6,5 üstü aldığınızda çoğu okul kabul ediyor. Bazı okullar 7 üstü de istiyor. Benim 6 üstü almam yeterdi. İngilizce dil sınavı direkt. 3 tane partı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hayır, 4 tane partı vardı. İşte yazma, okuma, dinleme, yazma, okuma, dinleme, konuşma. Aynen. IELTS'e ben 2 kere girdim. İlkinde iyi yapmamıştım. İkincisinde daha iyi yaptım. IELTS de zor bir sınav değil bence. İlk girdiğinizde alışık olmadığınız için ve genelde Türk okullarında eğer IB'ye dayalı ya da yabancı dile dayalı bir okulda okumuyorsanız speaking çok yapılmıyor bizim liselerimizde genelde. Hani hep böyle paragraf ya da teste dayalı çalışılıyor İngilizce. Ve IELTS biraz daha günlük hayattaki konuşmalara dayalı bir sınav oluyor. Yani paragrafları da işte okuma kısmı da bana göre yani. O yüzden ben ilk girdiğimde zorlanmıştım ama IELTS'e adam gibi çalışırsanız IELTS'te halledilmeyecek bir sınav asla değil. Ve şöyle çok fazla IELTS'e çalışmak için kaynak var internette. İnanılmaz derecede. YouTube'da 10 tane speaking videosu izleseniz, 10 tane okuma şeyi çalışsanız, gerçekten böyle 3 hafta, 4 hafta adam gibi IELTS'e çalışsanız, mesela İtalya'daki bazı okullar bana şey dedi, işte benim okulumun sınavına gireceksin. Hani böyle şeyler de olabiliyor ama çok zor bir sınav değildi hiçbiri. Belli başlı şunları istiyorlar sizden. Lise transkriptiniz, not ortalamanız, pasaportunuz, referans mektubu. Referans mektubu şöyle oluyor. İki tane hocanız sizin adınıza mektup yazıyor. İşte Sare mesela böyle böyle bir öğrencidir. Okul içinde böyle böyle etkinliklere katılmıştır. Sizi övüyor aslında ve okulların neden sizi alması gerektiğiyle ilgili bir mektup yazıyor. İki hocanızdan bunu istiyorsunuz. O mektubun adı neydi? Kendinizi anlatan bir mektup yazıyorsunuz sonradan. Ben neden bu bölümü istiyorum? Neden bu üniversiteye başvuruyorum? Neden bu ülkede okumak istiyorum? Neden bu bölümü istiyorum diye ilgili böyle essay tarzında, essay tarzında değil aslında, iki sayfalık kendinizi anlatan bir mektup yazıyorsunuz ve bunu yazan insanlar da var. Genelde hani böyle bir internetten alıp bunu yapmak çok iyi olmuyor çünkü anlaşılıyor direkt ama size yardımcı olacak bir hocanız varsa bu mektubu da yazmak çok zor bir şey değil yani kendinizi anlatıyorsunuz. CV'niz gerekiyor sonradan. İşte en önemli kısım bu aslında okullara başvururken yurt dışında CV'niz. Siz yani size açık açık şunu diyorlar. Sen lisede ne yaptın? Hani ders çalıştın ama başka ne yaptın? Hani o kadar saçma şeyleri bile yazabilirsiniz ki işte 2 yıl ben mesela 10 yıla yakın yüzmüştüm. Onu yazdım. İşte okulda şuna gitmiştim. Şurada şunu ziyaret etmiştim. İşte huzurevi şeyinde şunu düzenlemiştim falan diye bir şeyler yazıyorsunuz. Genel olarak her şey çok önemli CV'nizde yazdığınız. Sizin yaptığınız sporlar, katıldığınız etkinlikler, okulda. Mesela gerçekten önerim şu: okulda kulüp kurun.
Okulda saçma sapan sertifika alabileceğiniz her şeyle ilgilenin. Gerçekten zamanınızı almayacak ama bunlar üniversiteye başvururken size çok artı puan sağlıyor. Siz de bu belgeleri internet işte onların istediği sisteme yüklüyorsunuz, gönderiyorsunuz. İşte bunları danışmanlar hallediyor genelde. Ben asla bunları yapmadım yani. Danışmanlar bunları hallediyor. Sonra kabul sürecine giriyorsunuz. Okul size diyor ki sizi işte okulumuza kabul ettik ya da diyorsunuz, red diyorsunuz. Okula kabul almıyorsunuz. Tamamen bu şekilde ana hatlarıyla ilerliyor süreç. Mesela benim bu süreçte en zorlandığım süreç kesinlikle vizeydi. Arkadaşlar vize süreci gerçekten çok garip bir süreç. İnanılmaz fazla belge istiyorlar sizden, inanılmaz fazla maddi gelirinizin yüksek olmasını bekliyorlar, inanılmaz sorunlar çıkarıyorlar, sürekli başka belge istiyorlar, bazen vizenize red veriyorlar. Vize gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. O yüzden danışmanlar burada da aslında devreye giriyor. Vize konusunda yardımcı oluyor size. Benim danışmanım en azından yardımcı olmuştu bana ya da vizeciniz varsa. Arkadaşlar ciddi anlamda senin işte vize şöyle şartlar koyuyor öğrenci vizesi için. İşte nerede kalacaksın, ne zaman gideceksin, nerede okuyacaksın, banka hesabında ne kadar para var, senin o ülkede yaşadığında gelirini kim karşılayacak, senin yıllık gelir miktarın o ülkede yaşamayı karşılayabilecek şekilde mi, şudur budur bilmem ne, inanılmaz fazla şey soruyorlar size. Bazıları bu süreci çok kolay hallediyor. Yani ama ben bir tık zor hallettim arkadaşlar. Zaten İtalya vizeleri bu ara sıkıntıdaymış diye duydum. Yurt dışında okumanın maddi şeyine de gelirsek çoğu insan bunu merak ediyor. İşte burs alma imkanım var mı, şudur budur. Arkadaşlar İtalya, İspanya, Almanya, Polonya, daha mesela Avrupa ülkelerinde burs alma imkanınız İngiltere ve Amerika'ya göre çok daha yüksek, öyle söyleyeyim. Ama burs almanız için de gerçekten ailenizin gelir miktarı belli bir seviyenin altında değilse size kolay kolay burs vermeyebiliyorlar. Hani ben burada burada okuyacağım ama ben kirada oturacağım, yurtta kalmıyorum, şudur budur diye belirtirseniz size belli bir miktarda burs verebiliyorlar. Ama o burs da hani direkt siz okula gelmeden çıkmıyor. 3-4 ay sonra çıkıyor. Bunu da danışmanlar söylüyor. Mesela siz danışmanlık şirketinize eğer açık bir dille dersiniz ki ben yurt dışında eğitim görmek istiyorum ama euro çok pahalı. Hani normal olarak Türk lirasına baktığımızda gerçekten burada yaşam zor. Onları da anlatacağım ama böyle böyle ben bunu karşılayamam, şu kadar karşılayabilirim. Bana buna göre bir okul ya da ülke bulur musunuz diyorsunuz. Bence yurt dışında eğitim hakkında insanların en çok yanıldığı nokta herkes çok zenginsen gidebilirsin diye düşünüyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar insanların. Tabii ki gittiğiniz okula ve ülkeye de bağlı ama hani öğrenci hayatı yaşayan çok fazla kişi var burada yani. Kimse hani böyle bir İngiltere prensinin oğlu olup gelmiyor yurt dışında okumaya. O yüzden gerçekten sizin burs alma imkanınız ve Türkiye'de bazı üniversitelere vereceğiniz miktardan daha az miktarı yurt dışında okuma ihtimaliniz kesinlikle var.
Hani kesinlikle var yani. Bu tam tersi zannediliyor her zaman. Çok masraflı bir bölüm gibi. Ama aslında okuma kısmı masraflı değil yurt dışında. Yurt dışında masraflı olan yaşayacağınız ev ve yaşam giderleri. Bunları da işte hani gerçekten karşılamakta zorlanacaksanız gideceğiniz ülke size bu konuda yardım etmeye çalışıyor. O yüzden hemen böyle kafada bunu bitirip işte yok gidemem abi falan diye kestirip atmayın. Kesinlikle önerim bu. En azından bir yurt dışı danışmanlık şirketiyle görüşmeye gidin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bir fikir alın. Görüşmek yani size manevi, maddi hiçbir eksi kazandırmayacak. Gidip konuşursanız hem kafanız rahatlar hem kendinize bir yol haritası çizersiniz. Gerçekten zor bir süreç diye anlatıyorum arkadaşlar ama hani Türkiye'de harcayacağınız maddi kısımdan daha az bir miktara burada okuma şansınız ya da daha iyi bir eğitim görme şansınız fazla. Şu an İtalya'dayım. En büyük sıkıntım, ben şu an bir otelde kalıyorum. Evim yok ve ben buraya geleli neredeyse 15 gün olacak. Arkadaşlar bazı ülkelerde ev bulmak gerçekten çok sıkıntı oluyor. Yurt da şöyle oluyor. Siz Haziran, Mayıs ayında yurda başvurmazsanız size yurt çıkması çok zor oluyor ve yurt ayarlamazsanız eğer evde kalmak zorundasınız. Evde bulursanız şanslısınız, bulamazsanız benim gibi buraya geliyorsunuz. Genelde şöyle oluyor. Danışmanlık şirketleri size ev ayarlıyor ya da işte ortak banyo, ortak mutfak olan oda ayarlıyor. Başkasıyla beraber yaşıyorsunuz. Ama ben ayarlayamadım. Ev bulamadım. Kendime göre hiçbir ev bulamadım. Şu an bulduğum ev de böyle mükemmel, tam kafama sindi diyemem ama gerçekten düzgün bir ev buldum. Bu evi nasıl buldum? Arkadaşlar ben buraya geldim evsiz bir şekilde annemle beraber ki annemin vizesi çıkmasa tek başıma gelecektim. İnternetten İtalya'daki emlakçıların konumunu buldum ve hepsiyle gidip tek tek konuştum. Ve çok büyük sıkıntı yaşadım çünkü İtalyanlar asla İngilizce konuşmuyor. Bilmedikleri için mi milliyetçilikten mi hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten en hani böyle alt seviyede bile konuştuğunuz İngilizceye İngilizce cevap vermiyorlar. Anlasalar bile İtalyanca konuşuyorlar. O yüzden ben gerçekten bu süreçte öyle bir karın ağrısı çektim ki. Çünkü hani otelde kalıyorsunuz ama ne kadar otelde yaşayabilirsiniz ki? Bir ev bulmanız lazım. Çünkü ben burada bir yıl okuyacağım sonuçta. 12 emlakçı gezdim. 11 tanesi ev yok dedi. Kirada ev yok dedi. Ve bunu diyen bir insan ne diyeceksiniz? Hayır bana ev bul diyemiyorsunuz yani. Bir tane ev ilanı bulmuştum ben İtalyan emlak sitesinden. O ev için bayağı uğraştım, gittim, sordum, her gün aradım bilmem ne. O evi tutabildim. Ama elektrik ve gazı yok, evde hiçbir eşya yok. Şu anda eve taşınma sürecindeyim. Yani genel olarak yurt dışında bu taşınma ve kalınacak yer süreci biraz sıkıntılı bir süreç aslında. Peki okuldan kabulünüz geldikten sonra ne oluyor? Şöyle oluyor arkadaşlar. Ben İtalya'da şöyle bir süreç izledim. Buraya geldim. Burada Codice Fiscale diye doğru söylüyorsam hiç emin değilim. Buranın vergi kodu değil de böyle TC kimlik numarası gibi bir şeyini almanız gerekiyor. Onun için belediyeye falan gidiyorsunuz. Oturma izni almanız gerekiyor. Gidiyorsunuz postanede bir şeyler dolduruyorsunuz. Ama gerçekten bu süreçler böyle anlatıldığı kadar kolay olmuyor. Çünkü o postanede o kit bitmişse başka postane bulmanız lazım.
Yani genel olarak yurt dışı süreci böyle. Acaba unuttuğum ya da eksik anlattığım bir şey var mı? Arkadaşlar çok ayrıntılı, çok daha ayrıntılı yurt dışı videoları bulabilirsiniz. Ama ben size en temel hatlarıyla anlattım. Çünkü gerçekten bu kadar aslında. Lise hayatınızı dolu geçirmeye çalışıyorsunuz, İngilizce çalışıyorsunuz, sınavlara giriyorsunuz, okullara başvuruyorsunuz. Kabulünüz gelirse neler yapmanız gerektiğini konuşuyorsunuz. İnsanlar genelde şeyden korkuyor. Yurt dışında nasıl okuyacağım, İngilizce eğitim ya anlamazsam, kimse bana yardımcı olmazsa. Aynı korkuları ben de yaşıyordum 3 gün önceye kadar. Ama okula gittim, bir sürü Türk'le tanıştım. Gerçekten hani ben İtalya'nın böyle sahil kasabasında 8-9 tane Türk'le tanıştım en az. İngilizce şöyle, zaten okul sistemi genelde PDF ya da ders notlarını size verdiği için kendiniz evde çalışabiliyorsunuz. Ben şunda zorlanıyorum sadece. Hocaların anlattığını anlamıyorum İtalyanca aksanı yüzünden. Aksanlarını anlamakta zorlanıyorum ama halledebileceğimi düşünüyorum inşallah. Çok zor değil yani. Burada Türkiye'de İngilizce okuyorsanız bölümünüzü, tek farkı daha çok Türk'ün size yardım etme olasılığı ama burada da Türkler var ve kendiniz halledebiliyorsunuz. Emin olun gittiğiniz her üniversitede bir Türk'le tanışacaksınız. Ben daha hayatımda hiçbir üniversiteye gidip Türk'le tanışmayan arkadaşımı görmedim. Ayrıca okulda gittiğinizde international students'lar, yani yurt dışından gelen öğrenciler için yardımcı olacak öğrenciler oluyor orada sizde. Herkes size yardım ediyor yani. İnanılmaz bir İngilizce konuşmasanız da derdinizi anlattığınızda hemen size yardımcı oluyorlar. O yüzden böyle korkulara kapılmayın. O kadar göz korkutucu bir şey değil aslında. Ben buraya geldiğimde ağladığımı hatırlıyorum bir kere. Tek başıma ne yapacağım bilmem ne diye. Ama gerçekten halledilmeyecek bir süreç değil. Şu an yurt dışında olmamın bana hiç böyle fazladan büyük bir zorluğu var diyemem. Ne zorluğu var? Mesela suyun 1 euro olması bana çok koyuyor. Her gün suya 30 lira vermek beni geriyor. Ama marketlerde mesela 30 sente de bulabiliyorsunuz. Türk yemeklerini aşırı özlemek dışında büyük bir sıkıntım var mı? Hayır arkadaşlar. Ona göre de bir hayat yaşamaya çalışıyorsunuz ama burada. Mesela tabii ki Türkiye'de yaşadığım rahat hayatın onda 4'ünü yaşıyorum belki burada ama yalan söylemeyeceğim. Yurt dışında okumak Türkiye'de okumaktan çok daha cazip geliyordu bana. Bir, benim en büyük hayalim zaten buraya gelirken İtalyanca ve İspanyolcamı öğrenmek ve geliştirmek. Onun dışında kalmadan üniversiteyi bitirmek ve master için yüksek not ortalaması tutmak, bilmem ne, okulda aktif olmak. Genel olarak böyle hedeflerim var arkadaşlar. Çok bir uçuk değil yani üniversite hayatı burada. Çok normal aslında. Böyle bir üniversite yurt dışında okumak, evet abi işte bu falan filan kafasındaydım da yani çok normal yaşıyor burada da herkes. Aslında İstanbul'a göre o kadar sakin ki İtalya. Ben hani İtalya'nın en turistik yerine gidin, Milano, Roma. Yine İstanbul'daki o karmaşık hayatı asla görmüyorsunuz burada arkadaşlar. Bakın asla. Zaten İtalya'da siesta diye bir şey var. 12'den 4'e kadar her yer kapalı öğlen. Böyle bir molaları var. Avrupalılar gerçekten keyiflerine düşkün insanlar. Bu da benim işime geliyor aslında. Onun dışında burada gece hayatı hafta sonları sadece hareketli. Öğrenci hayatı da genelde insanlar burada birbirlerinin evinde toplanıp yemek yiyorlar. Okulda vakit geçiriyorlar. Buranın lokal kafelerine gidiyorlar.
Canım o kadar sulu köfte çekiyor ki. Gerçekten pizza ve makarna görmek istemiyorum. İstemiyorum yani.
Eski yapılarla dolu. Çok güzel bir sahil kasabası. Hani vardır ya İtalya'nın gösterirler plajlarını eskiler.
Anne tamam gider misin de bitireyim. Arkadaşlar benim yaşadığım yere gelirsek de. <laughs> Arkadaşlar genel olarak bu şekilde. Unuttuğum bir şey varsa yoruma yazarsanız cevaplamaya çalışırım ama çok benim de bir bilgim var mı? Hayır. Yani bilgi veremiyorum. Yani gerçi evime yerleşip okuluma adam gibi gittikten sonra size böyle tek başına yurt dışında yaşamak, yaşadığım yer, bunun hakkında daha ayrıntılı o zaman konuşabilirim. Çünkü şu an ben otelden otele geziyorum. Hiç alışamadım yani yaşadığım yere. Alıştıktan sonra ama ayrıntılı bir şekilde bunu anlatabilirim. Bu şekilde size bu videoyu da çekmiş olduğum için bir rahatladım. Bunu bir kendime boyun borcu, ne denir ona ya? Bunu boynumun borcu biliyordum size. Çünkü gerçekten çekeceğim çekeceğim deyip duruyordum. Ben çok mutluyum şu an. Tabii ki çok özlüyorum her şeyi ama çok mutluyum aslında buraya geldiğim için. Çünkü tam böyle bir Amerikan dizilerinde böyle bir kasaba olur, lokal yer olur, sahili olur, herkes oraya gider, sakin yaşarsınız ya. İstanbul'un o hareketliliğini çok seviyorum ama direkt böyle bir sahil kasabasına gelmekte ve öyle bir yerde okuyorum. O yüzden mutluyum aslında. Zaten şöyle bir avantajı var. Mesela burada memnun olmazsam İtalya'da başka bir üniversiteye geçiş yapma şansım oluyor ikinci yıl. Ama inşallah bir sıkıntı yaşamam. Sizin de umarım kafanızda en azından bazı şeyleri biraz rahatlatabilmişimdir. Genel olarak önerim, lisedeyseniz etkinlik yapmaktan kaçınmayın. Ve üniversite için yurt dışı düşünüyorsanız kendinize bir yurt dışı danışmanlık şirketi bulmanızı bir an önce öneririm ki hemen süreç başlasın. Bu şekilde arkadaşlar, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sizi çok öpüyorum ve burada tek başıma yaşadığım için benim de bu süreci görmek isterseniz bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.